İlk önce patlıcanlarımızı hazırlayalım. Güzelce yıkadım patlıcanlarımı. Üst sap kısımlarını alıyorum. Ondan sonra da alacalı bir şekilde soyuyorum. Onları da ayrı ayrı ne olarak hazırlamak istiyorsam o şekilde şu an keseceğim, doğrayacağım. Patlıcanlarımız için öncelikle iri iri doğradığım domateslerimi kabuklu bir şekilde rondodan çekiyorum. Alacalı bir şekilde doğradığımız patlıcanlarımızı ilk olarak türlü yemeği için hazırlayalım. Türlü yemeği için patlıcanlar minik minik doğranıp tuzlu suda beklemeye alınır. İlk önce acıları çıkması için. Şakşuka için arkadaşlar öncelikle kızgın tavamıza minik minik doğradığımız patlıcanlarımızı alalım. Güzel bir şekilde soteleyelim. Yağ da güzel bir şekilde erisin. Güzelce sotelediğimiz patlıcanlarımızı alalım. Domates sosumuzu alalım yerine. İçerisine de sotelediğimiz patlıcanlarımızı ilave edip güzel bir şekilde pişirelim. Domates sosuyla pişmeye bıraktığımız patlıcanlarımıza tuzunu ilave edelim. Ve arzuya göre de 4-5 diş sarımsak ilave edelim. Bir güzel bunları da karıştırıp pişirmeye devam edelim. Türlü yemeği için, yani şakşuka için hazırladığımız domatesli patlıcanımız da hazır. Şimdi bunu da hemen ocaktan alalım. Bunu da dilerseniz yine sıcak sıcak kavanozlayabilirsiniz. Kavanozlara koyup o şekilde kapağını kapatabilirsiniz. Dilerseniz de soğutup dondurucuya atabilirsiniz. Bir sonraki aşamamız olan karnıyarıklık patlıcanlarımızı hazırlayalım. Ben çok büyük tercih etmiyorum. Bu şekilde ikiye bölüp onları da tuzlu suda ayrı bir şekilde bekletelim. Onların da acıları güzel bir şekilde çıksın. Karnıyarıklık patlıcanlarımızı tepsimize alalım. Her iki tarafını da güzel bir şekilde yağlayalım. Hem altlarını hem de üstlerini. Güzel bir şekilde yağlayıp ardından fırına vereceğiz. Karnıyarıklık patlıcanlarımız fırından çıktı. Şu an soğumasını bekliyoruz. Hazırlanmış ve soğumuş olan karnıyarıklıklarımız poşetlenmek için hazır. Siz dilediğiniz porsiyon adetinde bu şekilde poşetleyebilirsiniz. Ağızlarını yine aynı yöntemle vakumlayarak toplayıp bağlıyoruz ve dondurucuya koyuyoruz.
Ayrıca arkadaşlar patlıcanlarımın kalın kısımlarından da bu şekilde doğrayarak fırında oturtma yapabilmek için, patlıcan oturtma yapabilmek için bunu da hazırlıyorum. Oturtmalık olarak hazırlayacağımız yuvarlak kestiğimiz patlıcanları da aynı şekilde karnıyarıklık gibi her tarafını güzel bir şekilde yağlayalım ve fırına gönderelim. Ayrıca yemeklik olarak da patlıcan atacağım buzluğa. Şu şekilde küp küp doğruyorum. Onları ilk önce bol tuzlu bir suya alıyorum ki acıları çıksın. Onlar da kıyıda beklesinler. Ardından tencereme aldım. Yağımın biraz kızmasını bekliyorum. Patlıcanlarımı bu tarafta sıkarak, acıları acı suyu içerisinde kalsın diye sıkarak yağıma alıyorum. Patlıcan biraz fazla yağ götürüyor arkadaşlar. O yüzden biraz fazla yağda kızartmamız gerekiyor. Patlıcanlarımız yumuşayana kadar bu şekilde yağda sotelemeye, kavurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ben sonrasında kışın çıkarttığımda sadece üzerine soğanını, kıyma koyacaksam kıymasını ilave edip bu şekilde çok az suyla pişiriyorum. Çok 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 pratik oluyor. Burada o yüzden bir hayli pişiriyorum. Yağda yumuşamış olan patlıcanlarımın üzerine rondodan çektiğim domateslerimi de ilave ediyorum. Bununla birlikte de güzel bir şekilde pişirmeye devam edeceğim. Şu an patlıcanlarımı saklamak için artık hazır. Ocağımı kapatıyorum. Patlıcanlarımın soğuması için bekletiyorum. Tamamen soğumuş olan patlıcanlarımızı bu şekilde buzdolabı poşetlerimize istediğimiz kadar, istediğimiz porsiyonda alıyoruz. Güzelce bu şekilde havasını aldığımız poşetlerimizi biraz daha üst kısmından bağlıyoruz ki en azından dondurucuda düz bir şekilde saklayabilmiş olalım. Son olarak yemeklik patlıcanlarımızı da bu şekilde hazırladıktan sonra kışlık hazırlıklarımızdan patlıcan nasıl saklanırın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Diğer kışlık hazırlıklarımı ve diğer tariflerimi kaçırmamanız adına kanalıma ücretsiz abone olabilir. Kanalımın büyümesine yardımcı olmak için de videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız bana katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.